Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazýlým Hocasý nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda bir örneği incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde basit bir örneği incelemeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da örnek için kullanılan C S S dosyasını inceleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden basit bir örnek yapısına göz atalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden cek nokta H T M dosyasına bir göz atalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçelim. Sayfamızı Opera ile birlikte açtığımız zaman bu şekilde bir sayfa gelecektir. Ve gördüğünüz gibi burada bir tane durum çubuğu ve altında da toplam üç tane meyve resmi bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar buradaki çilek resminin üzerine tıklar iseniz ve sürüklemeye de başlar iseniz bu şekilde bir yapı karşınıza çıkacaktır. Ve çileğin sürüklendiği JavaScript kodları ile birlikte tespit edilecektir. Ve sürükleme işlemi başlar başlamaz arkadaki resmin transparan bir renge sahip olduğunu ve kenarlığa sahip olduğunu görebiliriz. Eğer ki bu resmi arkadaşlar elmanın üzerine getirir isek taşınan çilek elma üzerinde mesajı gelecektir. Ve bunun ardından eğer ki elmanın üzerine çileği bırakır isek çilek elma üzerine bırakılamaz uyarısı getirilecektir. Ve bu uyarıları verebilmesi için biz önceden bir sıralama yaptık. Eğer ki arkadaşlar çileği sürükleyip kivinin üzerine bıraksa idik, direkt olaraktan çilek kivinin üzerine bırakıldı mesajı gelecekti. Ve buradaki çevirme işlemleri sonrasında çileğin yerine kivi geçecekti. Ve siz de istediğiniz takdirde bazı kodlama yapılarını kullanabilir ve bu şekilde bir aktarma yapabilirsiniz. Tekrar kiviyi sürükleyip çileğin üzerine bıraktığımız zaman kivinin çilek üzerine bırakılamayacağını görebiliriz. Ve daha sonrasında elmayı sürükleyelim ve çileğin üzerine bırakalım ve gördüğünüz gibi ikisi arasında da bir değişim meydana geldi. Yine kiviyi sürüklüyorum, çileğin üzerine bırakıyorum ve gördüğünüz gibi yine bir değişim olmadı. Ancak elmayı sürükleyip kivinin üzerine bıraktığımız zaman yine bırakma işlemi yapılmadı. Ancak kiviyi sürükleyip elmanın üzerine bıraktığımız zaman bu değişim işlemi gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu işlemleri yapar iken arka tarafta bazı fonksiyonları kullanıyoruz. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu yapılara bir göz atalım.
Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve bu dersimizin içerisinde çilek, elma ve kivi gibi meyvelerin arasındaki değişimin ne şekilde yapıldığını incelemeye çalışacağız. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar önceden yazılan bazı JavaScript kodları bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde de bazı değişkenler ve bazı fonksiyonlar vardır. Ve örnek olarak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi drag drop'a ait olan bir destekleme değişkeni bulunmaktadır. Ve bu değişken sayesinde drag drop'a verilen desteği bulabilir ve daha sonrasında kullanıcıya bazı mesajlar verebiliriz. Ve daha sonrasında burada gördüğünüz gibi bir tane dizi var ve daha sonrasında da sürükleme işlemlerinin yapıldığı bir tane element değerini yakalayabileceğimiz bir değişken var. Ve buradaki değişkenler sayesinde hangi elemanın sürüklendiğini, nereye götürüldüğünü, hangi resmin üzerine bırakıldığını tespit etmemiz mümkündür. Ve son olarak arkadaşlar bir önemli değişkenimiz daha var ve bu da arkadaşlar winner olaraktan bilinir. Ve buradaki değişken sayesinde arkadaşlar biz sürükle bırak işlemlerinin sınırlamasını yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çilek, elma, elma, kivi, kivi, çilek gibi burada bir ayarlama yapılmıştır. Ve bu sıralamanın dışına çıkmadan sürükle bırak işlemleri yapılacaktır. Ve sürükleme anında devreye giren bazı C S S kodlarının bu şekilde ifade edildiğini de görebiliriz. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar sürükle bırak işlemleri için kullanılan tüm fonksiyonlar bulunmaktadır. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada handle drag start gibi bir fonksiyon var. Ve bu da arkadaşlar sürükleme işleminin başladığı anda devreye girer. Ve buradaki sürükleme ile birlikte C S S kodlamalarına yine müdahale edilir. Ve arka planda kalan resim için yine bir tane düzenleme işlemi yapılır. Ve bunun ardından arkadaşlar handle drag end gibi bir fonksiyonumuz var ve bu da sürüklemenin sona ermesi gerektiğini gösterir. Ve en son olarak opacity değerini bir sıfıra ayarlar ve işlemini burada tamamlar. Ve daha sonrasında drag over ifadesi var. Drag enter ve drag leave gibi üç tane fonksiyonumuz daha var. Ve bu da arkadaşlar sürükleme anında devreye giren fonksiyonlardandır. Bir tanesi içeriye girince çalışır, bir tanesi dışarıya çıkınca çalışır ve bir tanesi de üzerinde durdukça çalışan bir fonksiyondur. Ve bu fonksiyonları yakalayabilmemiz için de arkadaşlar aşağıda bulunan init fonksiyonu devreye girecektir. Ve en son olarak arkadaşlar handle drop gibi bir fonksiyonumuz var ve bu da bizim için bırakma işleminin sonlandığı fonksiyondur. Yani değişim işlemlerinin yapıldığı bir fonksiyon olaraktan bilinmektedir. Ve burada bazı yardımcı fonksiyonlarımız var arkadaşlar. Bu da bizim için sürükle bırak işlemlerini tespit eden bir fonksiyon yapısıdır. Yani hangi meyvanın hangisinin üzerine bırakılamayacağı yine bu fonksiyon tarafından tespit edilir.
Ve yine aşağılara doğru indiğimiz takdirde birden fazla fonksiyon burada bulunmaktadır. Ve burada önemli olan fonksiyonlardan bir tanesi de status message fonksiyonudur. Burada yapılan her işlem bu fonksiyon sayesinde kullanıcıya gösterilir ve buradaki durum çubuğunun üzerine yazdırılır. Burada arkadaşlar ilk çalışan fonksiyonumuz load olayında çalışan init fonksiyonudur. Ve bunun çalışması ile birlikte durum çubuğunun üzerindeki kodlamalar değişir ve içeride elde edilecek olan bazı resim değerleri aktarılır. Ve son olarak da arkadaşlar sürükle bırak işlemlerindeki anlık işlemler add event listener fonksiyonu sayesinde dinlenir. Ve buradaki sürükleme işleminin başladığında, bittiğinde ve bırakma işlemi tamamlandığında yine bu fonksiyonlar devreye girer. Ve bunların yapılmasında etken olan fonksiyonlardan bir tanesi de buradaki div'in içerisine müdahale eder. Ve içerideki sürükleme işlemleri için draggable özelliği kullanılır ve buna true değeri verilir. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde bazı divler oluşturabilir ve içerisine birden fazla resim aktarabilirsiniz. Ve bu resimleri elde edebilmemiz için buradaki Jack bir, Jack iki ve Jack üç gibi bazı I D değerleri devreye girer. Ve bu divin içerisindeki bu I D'ler yakalanır ve içerisinde bulunan elma gibi, kivi gibi ve daha sonrasında çilek gibi bazı elemanlar tespit edilir. Ve eğer ki bunun içerisindeki eleman ile yukarıdaki winner'ın içerisindeki elemanlar eşleşmez ise buradaki sürükleme yapılmaz. Çünkü arkadaşlar biz burada footer'ın içerisinde bulunan bir tane kodlama yapısını yakalıyor ve footer'ın içerisinde bulunan eleman değerini yakalıyoruz. Ve bu da bizim için arkadaşlar önemli olan bir kodlama yapısıdır. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte basit bir örnek yapısını incelemeye çalıştık. Çilek, elma ve kivi gibi bir tane örnek yapısını inceledik. Ve şimdi de arkadaşlar örnek için kullanılan C S S kodlama yapısına bir göz atalım. Ve dersimizin içerisinde Jack için hazırlanan bir tane C S S kodlama yapısını inceleyelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Jack ifadesinin içerisinde kullanılan buradaki C S S kodlarından bir tanesi main nokta C S S'in içerisinde, diğeri de jack nokta C S S dosyasının içerisindedir. Biz sadece buradaki dosyamıza ait olan jack nokta C S S dosyasını inceleyeceğiz. Ve bunun için arkadaşlar C S S klasörü içerisinde bulunan jack nokta C S S dosyasını açalım ve buradaki yapıya bir göz atalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sütunlar için yakalanan bir yapı vardır. Ve buradaki column I D'sinin içerisinde bulunan divler için genel bir JavaScript kodunun ardından burada bir de C S S kodları yazılmıştır.
Burada arkadaşlar aşağılara doğru indiğimiz takdirde buradaki C S S kodlamaların body'nin içerisinde bulunan content'in içerisindeki kodlamaları etkilediğini söyleyebiliriz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane column I D'si bulunmaktadır. Ve buradaki column'ın içerisinde bulunan tüm divler için genel bir C S S yapısı vardır. Ve daha sonrasında column'ın içerisinde bulunan ve içerideki isim değerlerini taşıyan footer için yine farklı bir C S S kodlama yapısı kullanılmıştır. İçeriye yazılan metin değerlerinin ortalanmasını ve yazıların da kalın olarak yazılmasını burada ifade etmiştir. Ve bunun ardından paragrafların içerisinde bulunan buradaki clear ifadesinin geçtiği I D yakalanmıştır. Ve bu sayede arkadaşlar aşağıda bir tane boşluk bırakılmıştır. Yani buradaki boşluk içinde altta bir tane clear kullanılmıştır ve bu da C S S ile birlikte desteklenmiştir. Ve burada arkadaşlar önemli olan iki tane daha kodumuz var. Ve bu da arkadaşlar sayfanın içerisinde bulunan tüm divler için hazırlanan bir tane C S S kodlama yapısıdır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada tire webkit, tire moz ve tire o gibi bazı özellikler kullanılmıştır. Ve ardından atanan özellikler de birebir hepsinde aynıdır. Peki buradaki webkit, moz ve o'nun anlamı nedir? Eğer ki arkadaşlar tire webkit özelliğini kullanır iseniz Google Chrome için bir kodlama yapısı oluşturmuş olursunuz. Ve bunun ardından tire moz olarak bilinen özelliği kullanır iseniz Mozilla Firefox için bir kodlama yapısı oluşturursunuz. Ve son olarak da tire o olarak bilinen özelliği kullanır iseniz burada Opera için farklı bir C S S kodlaması yapmış olursunuz. Ve gördüğünüz gibi bunların içerisindeki tüm değerler aynıdır, ancak bunların ön ekleri farklıdır. Ve bu sayede arkadaşlar tüm divlere bu şekilde müdahale edebiliriz. Ve bunun ardından divin içerisinde bulunan moving class'ı için yine farklı bir kodlama yapısı kullanılmıştır. Ve burada bulunan moving ifadesinin geçtiği class için bir tane opacity değeri belirlenmiştir. Yani buradaki resim değerinin transparan bir yapıya sahip olması söylenmiştir. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde tire webkit, tire moz ve tire o gibi bazı özellikler kullanılmıştır. Ve buradaki ölçek ifadesinin içerisine de sıfır nokta sekiz değeri verilmiştir. Ve bu şekilde baktığımız zaman moving class'ı içerisine de müdahale edildiğini görebiliriz. Peki buraya bakalım arkadaşlar ve sayfamızdaki moving class'ını tespit edelim. Ve buraya baktığımız zaman arkadaşlar moving class'ına ait olan bir yapının bulunmadığını görebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar yukarıya çıkalım ve içeride bulunan JavaScript kodlarını inceleyelim.
Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bazı JavaScript kodları vardır. Ancak arkadaşlar buradaki sürükle bırak işlemlerinin başlaması ile birlikte yeni bir moving class'ı oluşturulmuştur. Ve sürükleme anında meydana gelen yeni resmin moving class'ına ait olduğu söylenmiştir. Bunu örnek ile açıklayacak olur isek arkadaşlar, örneğin elmayı sürüklemeye başladık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar içeride toplam iki tane elma resmi bulunmaktadır. Ve bu resimlerden bir tanesinin içerisine, yani sürükleme anının başladığı resim değerine burada bir tane div atandı. Ve bu divin içerisine de moving class'ı eklendi. Ve biz de bu sayede arkadaşlar bu sürüklenen elma için bazı C S S kodlarını yazabilir ve bu kodları da moving class'ı ile birlikte direkt olarak bu resme atayabiliriz. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde bazı class'lar, I D'ler oluşturabilir ve sonradan bunları yakalayabilirsiniz. Buradaki cek nokta C S S dosyasının içerisinde bu şekilde bazı kodlar vardır. Ancak bunun haricinde JavaScript kodları ile birlikte buradaki opacity değeri, resmin arka planında bulunan resmin küçüklük büyüklük değerleri ve sürüklenen resim için buradaki border kalınlığı ve tipi, aynı zamanda renk değeri yine bu JavaScript kodları ile birlikte yazılmıştır. Yani sadece C S S tarafından kodlara müdahale edilmemiştir. Aynı zamanda JavaScript kodları ile birlikte yine şekilde bazı düzenlemeler yapılmıştır. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte örnek için kullanılan C S S dosyasını incelemeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde örnekte kullanılan kodlama yapısının ne şekilde ifade edildiğini incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olduysa bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.